Tebrik ediyorum gol için. Beraberlikte yenilgiden açıkçası daha iyi bir sonuç. Neler söyler maçla ilgili?
Un de tu compares un zéro. Qu'est-ce que tu veux dire pour le match?
Bah, c'est vrai que si, euh, si on avait perdu le match, ça aurait pas été, euh, ça aurait pas été terrible. <clears throat> On a fait match nul ce soir, mais euh, on ne devait pas prendre ce but qu'on a pris au tout, au tout début. Mais il faut savoir aussi que Chelsea, c'est une grande équipe et on espère qu'on ira à Londres prendre notre qualification.
E, kaybetsek çok kötü olacaktı. Bu bir gerçek. E, bence beraberliği yakalamamız çok iyi oldu. Böylece Londra'ya e, büyük bir güvenle gideceğiz.
Gol attı bu kadar önemli bir maçta. O anda neler hissetti?
Un but, c'est quel important jeu, euh, pour quel important jeu.
Mais,
Qu'est-ce que tu en, quand, qu'est-ce que tu sens quand euh, tu as marqué le but?
bah, je savais pas trop là où j'étais avec l'ambiance déjà qu'il y avait de fou. Je savais plus où mettre la tête. Mais euh, que ce soit moi qui marque ou euh, n'importe qui ou le gardien même qui marque, euh, il faut. C'est Galatasaray qui a marqué. Et puis, euh, ce qu'on retiendra, c'est qu'aujourd'hui, on n'a pas perdu. Et on espère qu'on va faire, <clears throat> pardon, on va faire une bonne prestation à Londres pour, pour se qualifier.
Ee, çılgın bir ambiyans vardı açıkçası. Çok golü o anda hissedemedim, e, anlayamadım. Ama önemli olan e, benim gol atmam değil, Galatasaray'ın gol atması. Yani ben gol atmadım, Galatasaray gol attı. E, tekrar etmem gerekirse bu bizim için e, kalifiye olmamız, elememiz anlamında e, çok faydalı olacak.
İkinci maçta neler yapabiliriz? Biz takıma inanıyoruz, güveniyoruz. Kendisinin beklentileri neler?
Alors on croit euh, comme Galatasaray, les fans, euh, à nous. Euh, qu'est-ce que
Viens, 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 la télé du club.
Eden Hazard da katıldı bize. E, iyi bir arkadaşı.
Comment tu trouves l'ambiance du stade?
Na-
Eden Hazard da çok iyi arkadaşı. Neler hissettiler, beraber bir aradalardı bugün.
Nasıl buldun, ambiyansı nasıl buldun diye soruyor. Eden de e, ki o kadar kötü değil diyor.
I can speak Turk. Hein. Non, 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 non.
Non, non.
Non, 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 non.
Rien du tout.
Yani
Non, l'ambiance, euh, ouais, une su- super belle ambiance, un super beau stade et voilà, je pense que c'est bien.
Super belle équipe, non?
Super belle équipe avec des grands joueurs, c'est vrai. Et euh, voilà, c'est
Numéro vingt et un?
numéro vingt et un, grand joueur aussi. Il a, il a démontré encore tout son potentiel ce soir. Et voilà, mais j'espère que le, le retour sera, sera mieux pour nous.
e, çok güzel bir ambiyans vardı. Çok iyi bir takım vardı. Aurelien e, dedi ki oyunculardan bahsetmeyecek misin? Evet, iyi oyuncular var dedi. Sonra numarasını söyledi. yirmi bir numara nasıl dedi. O da dedi ki evet, yirmi bir numara da çok iyi bir oyuncu dedi. Bizim için rövanş e, umarım e, çok daha iyi olur diyor Eden Hazard.
Uzun uzun sohbet ettiler Aurelien'le birlikte. Neler konuştular, herhalde çok özlemişler birbirlerini.
Vous avez parlé une chat très longue. Est-ce que e, comment vous sentez, hein?
Ouais, c'est vrai qu'on sent.
Ça fait longtemps qu'on ne s'est pas vu.
Bah ouais, voilà.
Ça fait longtemps qu'on ne s'est pas vu. C'est un plaisir de revoir un, un ami.
Görüşmüyoruz. Bir, bir arkadaşımı, iyi bir arkadaşımı.
Ça a été un joueur, mais c'est un ami avant tout.
Bir oyuncu her şeyden önce ama e, benim arkadaşım.
Il donne pas beaucoup de nouvelles, mais bon, c'est.
Gros, tu joues tous les trois jours, je ne vais pas te déranger aussi. Donc, euh, non, ça va, c'est un plaisir de le revoir. Et j'espère qu'il euh, <clears throat> gagnera le championnat et qu'il nous laissera passer en Champions League.
Quoi?
<laughs> J'espère qu'il gagnera le championnat anglais et qu'il nous laissera passer euh, pour le prochain tour de la Champions League.
Ha. Ee, biz İngiltere'de onlar kazansınlar şampiyonluğu, Chelsea kazansın, Şampiyonlar Ligi'nde de turu bize bıraksınlar e, diyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Mersi.
Tamam.
Teşekkürler.
Merci.
Tamam.
Merci monsieur. Eden Hazard ve Aurelien Chedjou'nun görüntülerini ekrana getirdik. İki